Bu hayatta hiçbir zaman istediğimiz gerçekleşmiyor. Ya zamana yetişemiyoruz ya da insanlar sadece zamanımızı çalmak için yaşıyorlar. Umut, umut insanın yaşama gayesidir. Ama bazı insanların kaderinde umutlar sanki hep yarımdır. Sanki gerçekleşmeyecek bir hayal gibidir umut. Hayalini kurduğumuz nice mutluluklar saklıdır içinde. Ellerimizi uzatsak semaya doğru, sanki bulutlara sarılacak gibiyiz. Güneş yüzümüze her vurduğunda sanki tebessüm edecek gibiyiz. Ama içimiz, işte içimiz hep kan ağlıyor. Gülmeye ne mecalimiz kalmış, ne de dayanmaya bir umut. İnsanlar neden bu kadar kötü? Daha iyi olamazlar mı? İnsanlar birbirlerini kırmadan yaşayamazlar mı? Hep kötü olmak zorundalar mı? Ben kötü olmak istemiyorum. Bu insanlar içinde, koca bir kalabalıkta belki ben tek başımayım. Belki ben yapayalnızım. Ama tek kalmak istemiyorum. Bir yanımda koca bir şehir, bir yanımda yalnızlığım. Ama biliyorum ki kalbimde Cenab-ı Hak vardır. Beni yaratan şu gökyüzünü, şu evreni, şu kainatı güzelleştiren bir Rabbim vardır diyorum. Sonra şükrediyorum. Umutsuzluk ne kadar karanlıkta yeşeren bir tohum da olsa, birden yeşeriyor tüm şehir. Sanki karanlıklar aydınlığa kavuşuyor. Sanki gökyüzü gülümsemeye başlıyor. Güneş yüzümüze vurmadan yüzümüze tebessüm geliyor. İşte o zaman diyorum, umut var. Umut, evet umut var. Çünkü karşılıksız bizi seven, bizi yaratan Rabbimiz var.
Umudunuzu yitirmeyin dostlar. Evet dostlar, ben şair yazar Hakan Bakırcı. Umutsuzluğun tarifini, bazen çaresiz kaldığımızda, kendimizi yalnız hissettiğimizde aslında yalnız olmadığımızı anlatmaya çalıştık. Umarım sizler de bizleri izlerken, bizleri dinlerken kırılan umudunuz, kendi yalnızlığınızda yok oluşunuz varsa her şeyi bir kenara atın. Unutmayın, tek başınıza değilsiniz. Evet dostlar, böyle şiirlerin, böyle duygulu videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı ve video bittikten sonra like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepinize güzel bir akşam diliyorum. Unutmayın, siz kendinizden vazgeçmediğiniz sürece sizi yaratan Rabbiniz sizden asla vazgeçmez. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.